Herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde D C motorları göreceğiz ve akıllı fan sistemi yapacağız arkadaşlar. O halde başlıyorum. Tinkercad'e girdim arkadaşlar. Yeni bir proje oluşturuyorum. D C motorumu aldım arkadaşlar. Arkadaşlar D C motorlardan biraz bahsetmek istiyorum. D C motorlar elektrik enerjisini dönme hareketine çeviren bir motor türüdür. Doğrudan bir pil ile veya güç kaynağıyla çalışır. Ee, içinde mıknatıs ve bobinler bulunur arkadaşlar. Çeşitli projelerde bunu kullanabiliriz. Ee, yel değirmeni projesi örnek veriyorum. Dönme dolabı projesi, akıllı araç projeleri, akıllı fan projesi, robotik kollar, e, ve çeşitli oyuncak projelerinde bunu kullanabiliriz. Arkadaşlar D C motorda iki bacak bulunur. Terminal bir, terminal iki diye herhangi, e, dijital pinlere veya P N V pinlere bağ-, e, bağlayarak çalış-, çalıştırabilirim. E, her bir bacağını arkadaşlar burada örnekte hemen küçük bir örnek yapalım. Evet, birisini ikiye, birisini üçe bağladım arkadaşlar. E, ve basitçe bir çalışma prensibini gösterelim arkadaşlar. Bir şurası iki olsun. Yine şuradan getiriyorum arkadaşlar. E, çıkış bloklarından üç nolu pine bağlamıştım. E, iki yüksek, üç alçak olsun. Şu haliyle çalıştırdığımda arkadaşlar sağa doğru dönmekte olduğunu görmüş oldum arkadaşlar. Arkadaşlar tam tersini yaparsam, hani ikiyi alçak, üçü yüksek değerinde yaparsam bu sefer tam tersi yönünde dönecektir. Demin saat yönünde dönüyordu. Şu anda da saat yönünün tersine doğru dönmekte olduğunu ben görmüş oldum. Her ikisini alçak yaptığımda ise arkadaşlar motorumun, e, durduğunu, durmakta olduğunu arkadaşlar ben göreceğim. E, bu şimdilik şu haliyle burada dursun. E, ve bu bizim, e, ısıtıcımız olsun arkadaşlar. Hemen açıklamalar kısmına buraya getiriyorum. Isıtıcı diyorum. Arkadaşlar aynı şekilde bir tane de soğutucu için yapıyorum. Bu da soğutucumuz olsun. Evet, soğutucuyu da arkadaşlar ben on bir on ikiye bağlamak istiyorum.
on bir, on ikiye bağladım arkadaşlar. Aynı şekilde onu da deneyecek olursak şurada on birin on ikinin kodunu birisini yüksek birisini alçak yapınca arkadaşlar soğutucunun da çalışmış olduğunu görmüş oldum. Şimdilik şu kodlar da burada dursun arkadaşlar. Akıllı fan projesine geçecek olursak akıllı fan projesinde şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ortam ısısına göre ya soğutucuyu çalıştıracak veya ısıtıcıyı çalıştıracak arkadaşlar. Böyle bir proje düşünüyorum. Bu proje için bir sensöre ihtiyacım var. Bu sensör nedir arkadaşlar? Bu sensör nedir? Baktığımız zaman arkadaşlar bu sıcaklık sensörü diye bir sensör olduğunu görüyorum. Sıcaklık sensörüne inceleyecek olursak arkadaşlar bir bacağı güç, yani artıya bağlayacağım bacak. Birisi orta bacağı arkadaşlar herhangi bir analog pine bağlıyorum. Çünkü sıcaklık değerini ölçmem lazım. Ee, diğer bacağında ise arkadaşlar G N D'dir. Bunda e, eksi bacağı, yani G N D topraklama bacağına bağlıyorum. Önce eksiyi bağlıyorum arkadaşlar. G N D'yi bağlıyorum. Sonra artıyı bağlıyorum arkadaşlar. Evet, artının rengini yine her zamanki gibi kırmızı yaptım arkadaşlar. Ve arkadaşlar getirdiğim orta bacağını orta bacağını arkadaşlar onu da analog sıfır pinle bağladım arkadaşlar. Rengini de turkuaz yaptım. Şimdi sıcaklık sensörümün çalışıp çalışmadığını bir test etmem lazım arkadaşlar. Veya nasıl çalıştığını bir test etmem lazım, görmem lazım. Hemen getiriyorum kodlardan arkadaşlar. Ee, seri monitörde göstersin bana. Seri monitörde neyi göstersin arkadaşlar? Sıcaklık sensörünün değerini göstersin. Onda giriş bloklarından bakın A sıfır pinindeki sıcaklık sensörünü derece cinsinden oku ve bunu seri monitörde bana göster diyorum arkadaşlar. Şu haliyle çalıştırdığımda bakın sıcaklığın şu an yirmi dört olduğunu, şurada benim değiştirme durumuma göre arkadaşlar sıcaklığın durumuna göre değişkenlik gösterdiğini ben görmüş oldum arkadaşlar. Arkadaşlar gelelim akıllı fan sistemine. Akıllı fan sisteminde dediğim gibi e, bir kontrol mekanizması kurmam lazım. Onu da kontrol bloklarından düşünüyorum şöyle arkadaşlar. Eğer ise değilse'yi getireceğim. Eğer sıcaklığım yirmiden düşükse soğutucu çalışacak. yirmi dörtten büyükse de arkadaşlar ısıtıcı çalışacak. O halde önce soğutucuyu çalıştıralım veya ısıtıcıyı çalıştıralım, fark etmez. yirmiden küçükse ısıtıcı çalışsın diyelim. Matematik sembollerine geliyorum arkadaşlar. Küçük türü getiriyorum.
Ee, hemen diyorum ki A sıfır pine taktığım sıcaklık sensörünün değeri yirmiden küçük ise arkadaşlar ne çalışsın? Isıtıcı çalışsın. Isıtıcı kaçtaydı? iki üçteydi arkadaşlar. Bakın getiriyorum. iki üçü şuraya bırakıyorum. Eğer değilse de değilse ısıtıcım dursun arkadaşlar. Durması için de her ikisini alçak yapmam lazım. Arkadaşlar yine yine getiriyorum. Eğer ise değilse büyüktür bu sefer. yirmi dörtten büyük ise büyüktür yirmi dört. Ne yirmi dörtten büyükse A sıfır pinindeki sıcaklık sensörünün değeri yirmi dörtten büyük ise bu sefer ne çalışsın arkadaşlar? Soğutucu çalışsın. Soğutucu neredeydi? on bir on iki nolu pine takmıştım. on bir nolu on iki nolu soğutucum çalışsın. Eğer yirmi dörtten büyük değilse de soğutucum dursun. Evet, şu haliyle bir devam ediyorum. Şöyle bir deneyelim. Arkadaşlar bakın şu an ee, tabii şuradan kodu görmem lazım. Arkadaşlar yirmi dörtten büyük olduğu için soğutucu çalışıyor. Bakın şöyle getirdiğimde eksi dereceye geldiğimde veya yirmi dörtten küçük olduğunda ise arkadaşlar ne oluyor? Isıtıcı çalışıyor. Çünkü hava nedir? Ee, o zaman soğuk demektir. Isıtıcının çalışması normaldir. Arkadaşlar bu şekilde akıllı fan projemizi de bitirmiş olduk. Ee, hemen projemizi kaydediyoruz. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir derse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.